En sonunda beklenen an geldi. PlayStation 5'i ilk kez gördük. İşte karşımızda. Nasıl buldunuz tasarımı? Aslında bu soru çok böyle zevkler ve renkler meselesi değil mi? Anket açtım sağ üstte. İsterseniz oradan katılın, bir genel sonuç çıkarabiliriz. Valla ben tasarımı beğendim. Sert hatları terk edip daha yumuşak hatlı girift yapılı bir tasarım ortaya koymuşlar. Konsolu dikey olarak gösterdiler fakat yatay olarak da kullanabileceğiz. İki farklı versiyonla gelecek. Bir versiyonda Blu-ray okuyucu olacak, diğerinde ise olmayacak. Tamamen dijital oyunlar için yapılmış olacak. Devir dijital devri. Yavaş yavaş herkes Blu-ray olayını terk edecek. Tabi bu durumun fiyatlara nasıl yansıyacağı en büyük soru işareti. Çünkü henüz konsolların fiyatını öğrenemedik. 550 dolar olacak diyen de var, 600 dolar olacak diyen de. İki konsol arasındaki fiyat farkı ise 50 dolarla 100 dolar arasında olacaktır. 100 dolar olursa o fark iyi. En azından ülkemizde bir nebze de olsa daha rahat alınabilir bir cihaz olabilir. Ya da yok lan, olmaz ya, olamaz. Hiç kendimizi kandırmayalım. Belli ki yeni nesil konsollar vergiler artı dolar kurunu hesaba katarsak pahalı olacak. Bu bir gerçek. Ancak ben bu videoyu can sıkmak için yapmadım. Dün canlı yayın vardı. Biz de Multiplayer kanalında bu canlı yayını izledik. İşte bugünkü videomuzda da bu canlı yayın esnasında gördüğümüz oyunlardan dikkatimi çekenleri sizler için derleyeceğim. Ama önce biraz sitem vakti. Neden bunu yapıyorsunuz? PlayStation 5'in dün yaptığı sunum gerçekten de hoş bir sunumdu. 1 saat 15 dakika kadar sürdü ve bol bol oyun gösterildi. Ancak öte yandan üzücü de bir sunumdu. Çünkü yine her zaman olduğu gibi yanlış beklentilerle bizi gazlamaya çalıştılar. Dediler ki bize yayından önce Future of Gaming'e hazır olun. Yani oyun dünyasının geleceğine hazırlanın. Abi böyle bir şey dedikleri zaman ne görmeyi beklersiniz? PlayStation 5'in gücünü gösterecek oyunları görmeyi beklemez misiniz? Ancak bu beklentimizi karşılayan oyun sayısı benim için sadece bir taneydi. Geri kalan oyunların büyük çoğunluğu PlayStation 5'in alternatif oyunları olacak yapımlardı. Tamam, güzel oyunlardı, ona sözüm yok. Ancak oyun dünyasının geleceğine hazır olun sloganının ağırlığını taşıyacak oyunlar değillerdi. Ağır topları ise düzgün göstermediler. Fragmanla gösterip kestiler. O zaman neden böyle anlamsız gazlarla bize heder etmeye çalışıyorsunuz sevgili yapımcılar, sevgili üreticiler? Yani bu pazarlama departmanında çalışan arkadaşlar, üst düzey yöneticiler falan bu kadar mı oyun dünyasından uzak insanlar ya? Çünkü gösterilen oyunlara oyun dünyasının geleceği demek için hiç oyun oynamıyor falan olmak gerek. Neyse biz yine de oyun oyun gidelim. Bu konuya oyunlar üzerinden devam edelim. Bakalım beni en çok heyecanlandıran oyunlar hangileri olmuşlar? 1. Spider-Man 2. İşte benim için dünkü yayının en büyük sürprizi buydu. Bayağı şaşırdım duyurusuna. Çünkü Spider-Man gibi geniş çaplı bir oyunun 2 senede tekrar gelmesini beklemiyordum.
A hero's just someone who doesn't give up. Your dad said that.
Spider-Man.
Oo, bir dakika, hakikaten mi?
He was right.
Spider-Man bence.
Evet, Spider-Man tamam.
Now it's your turn.
Bende geldi kostüm.
Go be a hero, Miles.
Miles.
Evet, Miles. Bu arada oyunun adı Spider-Man 2 değil aslında. Spider-Man Miles Morales. İlk oyunda da göndermesi yapılan karakterin bu kez kontrolünü elimize alıyoruz. Peter Parker'ın akıbeti ise belirsiz. Bu oyunla ilgili en çok şaşırtan şey ise 2020'de konsollarla beraber oyunun çıkacak olması. Yani aslan parçası birkaç aya geliyor. Aslında PlayStation 5 tarafından bakarsanız çok mantıklı bir hamle. Konsol satmak istiyorsanız Spider-Man'den daha güçlü bir marka bulamazsınız. Oyunlara ilgisi olmayan insanlara bile sırf Spider-Man adından PlayStation 5 satabilirsiniz. Daha önce ilk Spider-Man oyununda deli gibi PlayStation 4 satmıştı Sony. Fakat bu hamlenin benim için bir handikapı da var. Bu oyun sırf PlayStation 5'in çıkışına yetişsin diye alelacele yapılmış bir oyun olabilir. Çünkü görsel olarak güzel olsa da PlayStation 4 versiyonundan pek farkı yok gibi.
Bir de oyunun isminde iki ibaresinin geçmemesi acaba bu oyun bir ara oyun mu olacak dedirtiyor. Hani Uncharted Lost Legacy kafasında bir şey. İlk Spider-Man oyunu gibi 30 saat sürmeyecek de 10 saatlik ufak bir deneyim mi sunacak? Fiyatı da nispeten düşük mü olacak diye merak etmiyor değilim. Bu konular henüz net değil. Önümüzdeki günlerde netleşecektir. 2. Resident Evil 8. Açık ara dünkü yayının en iyi gözüken oyunlarından biri benim için Resident Evil 8'di. Resident Evil 7'deki gibi FPS türünde olacak bir oyunla karşı karşıyayız. Bu kez bir köydeyiz. Ortam ve atmosfer Resident Evil 4'teki şu köyü anımsatmıyor değil. Zombi istilası yerine kurt adamlar ve mistik güçlerle daha çok uğraşacağımız bir oyun olacak gibi. Üstelik Resident Evil'ın efsanelerinden olan Chris de janti olmuş. Her an nargilesini içip seri közde reis diyecek gibi bir tipi var. Gösterilen oynanış videoları Resi 7'de yaptıklarını gayet iyi geliştirdiklerini gösteriyor. Bu arada oyunun adı Resident Evil 8 olmayacak. Yapımcılar bu yapımı serinin ana ve 8. oyun olarak kabul etseler de adını Village yapmayı daha uygun görmüşler. Yani Resident Evil Village oyunumuzun ismi. Ve tamamen yeni nesil odaklı bir oyun olacak. Bu kısmı önemli. PlayStation 5, Xbox One X ve Steam'e gelecek. Oyunun hikayesi de Resident Evil 7'deki olaylardan birkaç yıl sonra geçecek. Ana karakterimiz yine 7'deki gibi Ethan. 3. Ratchet & Clank Rift Apart. İşte PlayStation 5'in gücünü gerçek anlamda gösteren en önemli oyun karşımızda. Ratchet & Clank köklü bir seri. PlayStation 5 için de yeni bir oyunları geliyor. Bu arada bilmeyenler varsa Spider-Man'i yapanlarla bunu yapanlar aynı insanlar. Yani aynı anda iki oyun geliştirmişler. Bu da Spider-Man'le ilgili şüphelerimi arttırıyor. Ratchet'ın sevdiğim ilk tarafı müthiş bir görselliğe sahip olması. Hakikaten oyunun grafikleri gittikçe Pixar animasyonlarına yaklaştı. Çevre detayları, arka planda olan olaylar falan muhteşem duruyor. Ancak oyunun bunun dışındaki en büyük özelliği hızlı bir şekilde mekan zaman geçişi yapabiliyor olmamız. Zaten oyunun üzerinde durduğu tema da bu. Portallar içerisinden farklı gezegenlere anında geçebiliyoruz. Tabi bunu yapmalarını sağlayan teknolojik detay SSD. Normalde bir oyunda hızlı bir şekilde iki mekan arasında geçiş yapmak zordur. Oyunun kaplamaları yüklemesi için zamana ihtiyacı vardır. Normal bir oyunda fast travel yaptığınız zaman araya yükleme girmesinin sebebi zaten bu kaplama yüklemelerini halletmektir. PlayStation 5'te gelen yeni SSD Ratchet & Clank için bu olayı çözmüş. Oyun SSD ile PlayStation 5'in gücünü arkasına alarak anında bambaşka bir gezegeni yükleyebiliyor. Yeni neslin gücünü göstermesi açısından iyi bir örnek bu oyun. 4. Returnal. Sürpriz oyunlardan biriydi Returnal. Çok büyük bütçeli bir oyun olmasa da gayet iyi gözüküyor. Souls mantığında ölüp ölüp tekrar deneyeceğimiz bir oyun olacak gibi. Tema olarak da ilginç. Yine Souls'larda gördüğümüz Dark Fantasy'yi uzay temasıyla birleştiren bir oyun. Aksiyon odaklı olması, ortamlar, bilinmezlik falan hoşuma gitti. Belli ki psikolojimizi alttan alta sarsmayı planlayan bir oyun olacak. Listeme aldım bunu da. Merakla bekliyorum. 5. Kena: Bridge of Spirits. Şahane gözüken bir aksiyon oyunu da animasyonları çok tatlı duran fakat oynanış olarak o tatlılığın yanına hardcore elementler de katacak bir oyun gibi gözüküyor Kena. Ben sevdim abi gördüğüm şeyi. PlayStation 5'in en vurucu oyunu olmayacak olsa bile güzel bir alternatif olacaktır. Şu tiplere baksanıza ya, yerim sizi. 6. Hitman 3. Üçüncü oyunun gelmesini bekliyorduk, burada görmek kısmet oldu. Çok bir detay paylaşılmadığı için üzerine konuşmak anlamsız. Fakat geliyor işte abi, Hitman 3 yolda. 7. Little Devil Inside.
Bundan yaklaşık olarak birkaç yıl önce videosunu çektiğim, uzun zamandır beklediğim bir bağımsız oyun Little Devil Inside. Oyundaki aksiyon anları çok hoş, keşfetme hissi kuvvetli, ortam, atmosfer ve mekanların devamlı değişkenlik göstermesi de çok iyi duruyor. Geriye tek bir sorun kalıyor. Oğlum oyun nerede kaldı lan? Hala çıkış tarihi yok. 10 yılda bir oyunu çıkaramadınız be kardeşim, hadi ya. 8. Demon's Souls Remake. Evet, söylentiler doğru çıktı. Klasik PlayStation oyunlarından biri remake olacak deniliyordu ve oldu. Demon's Souls söylentileri çok güçlüydü, gerçekten de yapılıyormuş. Bir fragman paylaşıldı ama kardeşim insan bir oynanış videosu koyar oraya, değil mi ya? Bu arada oyunu From Software yapmıyor. Shadow of the Colossus'un remake'ini yapan Bluepoint yapıyor. Acaba oyunu ne kadar değiştirecekler merak ediyorum. Shadow of the Colossus remake'i neredeyse hiç ellememişlerdi. Oyun grafik dışında aynı kalmıştı. Sanırım burada da benzer bir şey yapacaklar. Zaten From Software'ın ortaya koyduğu özgün mekanikleri değiştirmek kolay iş olmasa gerek. Demon's Souls için Dark Souls serisinden daha zor derler bu arada. Benim merak ettiğim oyunun zorluk seviyesini aşağıya çekip çekmeyecekleri. Düşünsenize easy, normal, hard seçenekleri falan geliyormuş oyuna. Direkt linç yerler. 9. Deathloop. Dishonored ve Prey'i yapan kişilerin yeni oyunundan ilk kez oynanış görüntüleri gördük. Dishonored'daki yetenek sistemini baya baya ateşli silahlarla birleştiren bir oyuna benziyor Deathloop. Oynanışta yine çılgınlıklar yapabileceğimiz kesin. Zaten bu oyunu yapanların asıl olayı da bu. Oynanışı olabildiğince serbest bırakmak. Benim oyunla ilgili anlamadığım tek şey ise oyunun mantığı oldu. Çünkü oyun bir loop üzerine kurulu. Devamlı ölmek ve tekrar denemek oyunun doğasında var. Fakat bu durum hikaye bazlı mı olacak yoksa her öldüğümüzde en başından mı başlayacağız, o kısmı tam oturmadı kafama. Çünkü her öldüğümüzde baştan başlayacaksak bu oyun bir roguelike olacak demektir. Dead Cells gibi. 10. Project Athia. Square Enix'in henüz çok erken aşamada olan bir oyunu bu yapım. Gördüğümüz birkaç sahne hoş gözüküyor. Bekleme listeme aldım. Fakat Allah bilir ne zaman çıkar. Square Enix nedense oyunlarını erken aşamada göstermeyi seven bir firma. Final Fantasy 15'te kaç yıl önceden göstermişler, sonrasında oyunu bir türlü çıkaramamışlardı. Aynısını Final Fantasy 7'de de yaptılar. Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum. Tüm firmaların oyunlarını erken göstermekten kaçtığı bir dönemde Square Enix'in bu yaklaşımı ilginç geliyor. Neyse, takipteyiz. 11. Gran Turismo 7. Dedikoduları çoktan ayyukaya çıkmış bir oyundu Gran Turismo 7. Yine de ekranda görmek iyi geldi. Uzun süredir yarış oyunlarıyla aram yok. Fakat bu türün efsanelerinden biri olan seriyi PlayStation 5'te tekrar görmek eminim ki pek çok insanı sevindirmiştir. Hayal kırıklığı olan duyurular. 1. GTA 5. Şimdi neden diyeceksiniz? Çünkü dünkü canlı yayında henüz yayının en başında Rockstar'ın logosunu gösterdiler. Ben de Rockstar'ın logosunu gördüğüm gibi kafamda deli soru işaretleri ürettim. Acaba dedim RDR bir remake mi geliyor yoksa başka bir şey mi geliyor, Allah Allah derken olmadı. İzleyelim.
Why did I move here? Guess it was the weather.
Aha.
Or the, I don't know, that thing.
Get yani,
That magic.
Ulan ödüm bokuma karıştı.
Sounded more and more like a
Allah belanızı versin
abi PlayStation
CI
ya.
yani
Jerry.
Olay GTA 5'in PlayStation 5'e gelmesiymiş. Öh ulan ya. Herifler 3 konsol jenerasyonuna da oyun satmayı başardılar. Tebrik ediyorum ya.
2021 yılında PlayStation 5'te de GTA 5 oynayabileceğiz. Tabi bu olayın temel sebebi GTA Online'ın yaptığı sükse. Yürü Rockstar, ne diyeyim sana yani. Ye ekmeğini bak yoluna kardeşim, işini biliyorsun sen. 2. Horizon 2. Açıkçası ilk Horizon'ı sevsem de hayranı değilim. Benim için iyi bir oyun kabul ediyorum ama bir PlayStation klasiği değil. Yine de oyundaki müthiş potansiyelin farkındayım. Ve ikinci oyunda bu potansiyelin daha da açığa çıkacağını düşünüyorum. Ama arkadaş bu fragman hiç hoşuma gitmedi ya. Ben oynanış görmek isterdim. PlayStation 5'in gerçek gücünü bu oyunun oynanış videosundan çıkarmak isterdim. Gördüğüm videonun beni gazlamasını isterdim. Bana çok gaz kaçıran bir fragman gibi geldi bu ya. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? 3. Ghostwire Tokyo. Aslında bu oyunu hayal kırıklığı demek biraz abartı olur. Fakat burada ben kişisel bir deneyim anlatıyorum size. O yüzden gerçek duygularımı söylemem lazım. Benim hiç beklemediğim gibi bir oyun olmuş Ghostwire Tokyo. Kendisi doğaüstü olaylara ev sahipliği yapan bir aksiyon korku oyunu. Klasik uzak doğu oyunları gibi renkli renkli aksiyon sahneleri var. Ben biraz daha Evil Within ve Resident Evil 4 kafasında bir şey olacak zannediyordum. Çünkü oyunun başındaki isim bu iki oyunu yapmış olan Mikami. Gerçi Mikami bu projede yönetmen değil, sadece yapımcı. O yüzden beklentilerimi bu şekilde yükseltmem benim hatam da olabilir. Yine de ön yargılı davranmamaya çalışacağım. Ama düşmana vurunca Japonca harfler çıkması da ne bileyim bir garip geldi ya. Oğlum hack and slash oyunu musun, korku musun, nesin sen kardeşim? Sonuç. Bol oyun gösterilen bir canlı yayın olsa da beklediğim oyun dünyasının geleceği sloganının karşılığını ben bulamadım. Neyse, oyun dünyasından haberler bitmedi. Bu yaz çok oyun konuşacağız. Daha bizi bekleyen bir ton oyun haberi var. Yakında onları da sizlerle paylaşacağım. Beklemede kalın.